Embriyo seçiminde, şimdi son günlerde yapay zekadan bahsedip duruyoruz. Embriyo seçiminde yapay zeka teknolojisi kullanmanın avantajları neler?
Şimdi aslında gene aynı formülden gidersek sağlıklı bir embriyo genetiği normalse o embriyo tutunma ihtimali yüksek. Ama genetik taramanın iki ufak dezavantajı vardı. Bir, biyopsi aldığımız için süre uzuyordu. İki, maliyet getiriyordu. Yapay zeka şunu yapmaya çalışıyor. Biz embriyodan bir hücre koparmadan, parça almadan dış görünüşündeki e, ince kriterlere göre sağlıklı genetikte olanı yüzde yüz bilemesek bile yüksek oranda tahmin edebilir miyiz? Yapay zeka şöyle bir şey. Biz embriyolog arkadaşlarla birlikte bu embriyo doğru günde mi? Yani mesela beşinci günde otuz iki hücreyi oluşturmuş mu? Hücrelerin görüntüsü normal mi? Boyutları normal mi? Bununki gibi birçok kriteri bilgisayar programına yapay zekaya giriyoruz. Yapay zeka da bize istatistiksel olarak bunun genetik olarak normal olma ihtimalini hesaplıyor. <clears throat> Tabii ki de yüzde yüz bilemez biyopsi alınmadığı sürece. yüzde seksen, altmış, elli gibi sonuçlar çıkıyor. Biz bu embriyo havuzundan en ihtimal yüksek olanı yapay zekanın seçtiklerini anne rahmine transfer ettiğimizde tabii ki de başarı oranımız artıyor. Ama bu teknoloji her gün tüm yapay zekalar gibi gelişiyor. Belki ileride genetik taramaya çok çok yakın oranlar verirse genetik taramanın yerini bile alabilecek gibi duruyor.
Tabii canım, gün geçmiyor ki neler çıkıyor.
Aynen.